Almanya'ya göç etmek için en önemli şey bir iş sözleşmesi değil mi? Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Gözden kaçırdığımız ama Almanya'ya göç etmek için ilk dikkat etmemiz gereken şey, iş sözleşmemizi ayağımıza getiren şeyin çok profesyonel hazırlanmış bir CV olduğunu unutmamalıyız. Sizi diğer rakiplerinizden öne çıkaran en etkili şey nedir? Ve Almanya'ya göç sürecinde aslında en önemli nokta nedir? Profesyonel hazırlanmış bir CV değil mi? İş başvurularında CV'nin ne kadar önemli olduğunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Ben de bu videoda profesyonel bir şekilde hazırlanmış bir CV'nin rakiplerinizin önüne geçmenize nasıl yardımcı olacağını anlatacağım. 1. İlk izlenim çok önemlidir. İşverenlerin sizinle yüz yüze görüşmeden önce tanıyacakları ilk belge CV'nizdir. Dağınık, eksik veya düzensiz bir CV sizi profesyonel olmayan biri gibi gösterebilir. 2. Sizi rekabette öne çıkarır. İş başvurularında yüzlerce aday arasından sıyrılmak için CV'nizin dikkat çekici ve özgün olmalıdır. Yeteneklerinizi ve tecrübelerinizi net bir şekilde ifade eden bir CV, diğer adaylardan bir adım önde olmanızı sağlar. 3. Tecrübelerinizi ve yeteneklerinizi gösterir. CV, hangi işlerde çalıştığınızı, hangi becerilere sahip olduğunuzu ve bu becerileri nasıl kullandığınızı gösterir. İşveren CV'nizden sizin o iş için uygun olup olmadığını kolay anlayabilir. 4. Profesyonellik ve özen gösterir. Düzgün hazırlanmış bir CV, sizin ne kadar profesyonel ve işinize ne kadar önem verdiğinizi gösterir. Yazım hataları içermeyen temiz ve düzenli bir CV, özenli bir çalışan olduğunuzun sinyalini verir. 5. Mülakata çağrılma şansınızı arttırır. İşverenler ilk değerlendirmelerinde CV'ye bakarak karar verir. CV'niz ne kadar iyi hazırlanmışsa mülakata çağrılma ihtimaliniz o kadar yüksek olur. Sonuç olarak düzgün bir CV hazırlamak iş hayatındaki kapıları açmanın anahtarıdır. Bu nedenle net, anlaşılan ve kısa bir CV hazırlayın. Eğitim, deneyim ve becerilerinizi sıralarken düzenli bir format kullanın. Güncel bilgiler eklemeyi unutmayın ve CV'nizi her başvuruya göre uyarlayın.
Unutmayın, CV'niz sizi işverenlere tanıtan bir kartvizittir. Bu kartvizitin en iyi şekilde tasarlanması kariyerinizde büyük bir fark yaratabilir. Almanya'ya göç etmek için ilk adımı CV'niz. Profesyonel hazırlanmış CV sizi iş sözleşmesine getiren ilk adım. Özetlemek gerekirse Almanya'ya göç etmek için en önemli adım profesyonel bir CV ile iş sözleşmesini elde etmektir. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın.